Merhaba, ben Merve Özkaynak. Mayıs favorileri videomla karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. İlk olarak Burt's Bees'in kremsi formundaki yüz yıkama ürünüyle başlıyorum. Normalde ben, daha doğrusu beni takip edenler bilirler, bu tarz kremsi formda ve köpürmeyen ürünleri hiç sevmem. Ama Burt's Bees'in bu ürününü çok sevdim. Neden çok sevdim? Çünkü gerçekten vaat ettiği o cildinize nem verme işlemini çok fazlasıyla yerine getiren bir ürün. Bu ürünü kullanmam şu şekilde oldu. Ben aslında bunu köpüren bir ürün zannediyordum. Ve o ayda köpüren yüz yıkama jelim bittiği için bunu açtım. Bir baktım ki böyle bayağı kremsi, sanki bir pamukla cildinizi temizleyebileceğiniz bir makyaj temizleme sütü gibi kıvamı vardı. Iy dedim, ben bunu hiç büyük ihtimalle sevmeyeceğim ama yapacak bir şeyim yok. Alana kadar en azından bununla idare edeceğim dedim. O gün kullandım ve o cildime nem vermesiyle sadece tek bir kullanımda gerçekten bu ürüne aşık oldum. Çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Cildime çok güzel nem veriyor çünkü. O yüzden bu ay favorilerime eklemek istedim. Ben bunu yurt dışında bir marketten satın almıştım ama eminim ki zaten Burt's Bees biliyorsunuz ülkemizde var ve birçok ürünü de var. Eminim ki eczanelerde de satılıyordur. Bitince mutlaka tekrardan satın alacağım. Çünkü önümüz artık yaz biliyorsunuz, havalar ısınmaya başladı. Benim cildim kıştansa aksine hep bu mevsimlerde çok daha fazla kuruyor. O yüzden daha böyle köpüren ve formdaki ürünler yerine artık herhalde bu döneme Burt's Bees'i kullanırım gibi geliyor. Kozmetiklerin arasına bir de H&M'in bu en çok sevdiğim serilerinden bir tanesi olan Missoni desenine benzeyen saç bantlarını koymak istedim. Ben çok kullanıyorum biliyorsunuz saç bandı makyaj videolarımda, Instagram fotoğraflarımda. Ama özellikle bu seri çok hoşuma gitti. Tam böyle plajda kullanmak için. Yeni sezondan aldım bunları. İstinye Park'taki H&M'den aldım. Siz de kendinize en yakın H&M'e gidip bakabilirsiniz. Fiyatları da oldukça uygun. Şimdi neyle devam edelim? Benefit'in Big Easy Bigger Than BB ürünüyle devam edeceğim. Ben bu ürünün açıkçası bugüne kadar hakkını çok yemişim. İlk kullandığımda hiç sevmemiştim. Ama daha sonra geçtiğimiz ay elimde bir yine ürün kalmadığı için ve cilt tonuma uygun ürün bulamadığım için açıkçası ya fondötenlerim çok açık kaldı cildime ya da çok koyu kaldı ve çok az alternatif kaldı elimde kullanabileceğim. Benim de elim buna gitti ve bunca zaman neden bu ürünün değerini bilmediğim için kendime çok kızdım. İncecik bir yapısı olan ama aynı zamanda da tam olarak karma ve yağlı ciltlere uygun olduğunu düşündüğüm bir ürün. Tabii ki likit bir formu var. Cildinize uyguladığınız andan itibaren pudramsı bir yapıya dönüşen bir ürün. Kalıcılığı muhteşem. Sabah sürüyorum. Ne kadar terlersem, ne kadar dışarıda vakit geçirirsem geçireyim akşama kadar cildimde kalıyor ve hiçbir şekilde pul pul dökülme ya da böyle parça parça leke leke kalma gibi bir şey yapmıyor. Cildimi yağlandırmıyor zaten dediğim gibi pudraya dönüştüğü için. Çok beğendim yapısını ve herhalde zannediyorum ki geçtiğimiz aydan beri bayağı kullandım. Bitirmek üzereyim. Bitenlere koyacaktım ama favorilere ekleyeyim dedim çok vakit kaybetmeden. Bendeki rengi 3 Light Medium diye geçiyor. Belki bir açık tonu daha olsa daha iyi olabilir şimdilik ama zaten önümüzdeki günlerde ister istemez hafiften bir bronzlaşacağım için bu rengi bana uyacak gibi geliyor. Çok beğendim.
Çok sevdim. Hep böyle kozmetikten gitmeyeyim, elimde bir tane daha böyle ürün varken bir de beni son zamanlarda en çok Instagram'da tahminimce ya da Snapchat'te gördüğünüz gözlüğümü de favorilere koyayım dedim. Çünkü artık diğer gözlüklerimin neredeyse hiçbir tanesini kullanmıyorum. Ray-Ban'in bu round modelini çok sık kullanmaya başladım. Yani bir gözlük için bilmiyorum ne kadar çok şey söyleyebilirim favorilerde ama her kıyafetimle uydurabiliyorum. Çok hafif, bir kere her şeyden önce hafif olması benim için çok önemli. Hiçbir şekilde şu burun kemiğimde ağırlık yapmıyor. İz bırakıyor mu? Evet, bırakıyor biraz. Açıkçası makyaj yaptığım zaman o gözlüğün şu oturan kısımlarında yine bir iz kalıyor. Ama hafifliğini çok seviyorum. Tarz durması çok hoş. Birçok kıyafetinizle uyum sağlıyor. Rengi güzel, klasik bir model. En önemlisi hiç modası geçmeyecek. Bu tarz böyle modası geçmeyecek gözlüklere yatırım yapmak bence güzel. Çok böyle sezonsal, işte mesela atıyorum o dönem çok böyle kedi, cat eye gözlükler modaysa bir sonraki biliyorsunuz dönemde çok moda olmuyor ama bu gözlüğün hiçbir zaman modası geçmez. Eğer hani modası geçmeyecek bir gözlük alayım, çok uzun yıllar kullanayım diyorsanız neredeyse vintage olabilecek bir gözlük bu. O yüzden sizin de yüz tipinize uyuyorsa Ray-Ban'in bu round modeline bir bakabilirsiniz. Şimdi açıkçası fiyat olarak biraz pahalı olduğunu düşündüğüm ama tam olarak bir senedir çok severek kullandığım Annayake markasının, umarım yanlış telaffuz etmiyorumdur, peelinginden biraz bahsedeyim size. Ben bu ürünü tam olarak geçtiğimiz sene bu zamanlarda almıştım. Zaten açıldıktan sonra kullanım süresi de 12 aymış. Şu kadarcık kaldı dibinde. Acaba bitenlere mi koysam dedim ama severek de kullandığım için favorilere ekleyeyim dedim. Çünkü özellikle geçtiğimiz ay ve bu ay çok kullandım bu ürünü. İncecik partikülleri olan, cildinizi kesinlikle ve kesinlikle yıpratmayacağını düşündüğüm, özellikle hassas ciltlerde biliyorsunuz biz peeling hiç önerilmeyen bir şey. Yine önermeyeyim tabii hassas ciltlere peeling ama o kadar narin bir yapısı var ki hiç kesinlikle cilt yüzeyinizi çizmiyor, cildinizi kızartmıyor, tahriş etmiyor. Çok çok incecik peeling taneleri var, jel bir formu var. Ama aynı zamanda bu kadar hafif bir formu olmasına rağmen de peeling görevini, keseleme görevini çok güzel şekilde yerine getiriyor. Japon bir marka bu Annayake. Ben Douglas'tan satın almıştım. Bilmiyorum, belki başka Sevil Parfümeri, Tekin Acar gibi yerlerde de satılıyor olabilir, emin değilim. Fiyat olarak yüksek. Shiseido'ya çok benzettiğim bir marka. Hem fiyat hem performans olarak. Güzel bir ürün. Çok az yine kullanmanız yeterli. Bir senede ben şöyle bir ürünü çok sık kullanmama rağmen anca bitirebildim. Memnun kaldım ama fiyatı yüksek. Ondan sonra bana sonra kızmayın yani fiyatı gerçekten Shiseido'yla hemen hemen aynı şekilde diyebilirim. Golden Rose'un Highlighter Stick ile devam ediyorum. Hem fiyat olarak çok uygun hem de bence kalite olarak nefis bir ürün. Bendeki rengi 1 numara Bright Gold. Çok yumuşacık bir yapısı var. Çok rahat şekilde kullanırsınız bu ürünü. Çok tatlı, çok abartısız bir parlaklık veriyor. Hem Böyle bej şampanya rengi gibi. Ben bu tarz, bu özellikle highlighterlarda bu bej ve şampanya tonlarını çok seviyorum. Daha böyle goldlardan, daha pembelerdense bence bu tonlar çok daha doğal duruyor. Yazın da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben highlighterlarda toz olanlardansa bu tarz stick olanları çok daha kullanışlı buluyorum. İsterseniz şu an cildimde de var. Umarım gözüküyordur. Çok hafifçe şöyle şu elmacık kemiklerimin üzerine uyguladım. Kaş kemiğimin de aynı şekilde altında var. Hatta bazen şöyle elime alıp far gibi de kullanıyorum. Nefis bir ürün. Çok her yerde bulunamıyormuş sanırım. Benim gibi birçok arkadaşım da belki favorilerine eklemiştir tahminimce. O yüzden birçok Golden Rose'a bakın ya da internet belki sitesinde de vardır. Anca öyle bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Pupa markasının Vamp Extreme maskarasından biraz bahsedeceğim size. Benim bugüne kadar herhalde ilk Pupa ürünüm. Daha önce hiçbir Pupa marka ürünüm olmamıştı. Bu maskarayı da annemin tavsiyesiyle aldım ben. Plastik fırçalı bir maskara, çok tombik bir yapısı var. Gerçekten kirpikleri tek tek ayırıp eğer iki kat sürerseniz dolgunlaştıran da bir yapısı var. Şu anda kirpiklerimde de bu maskara var. Gerçekten çok beğendim. Fiyatı da orta seviyede diyebilirim. Yani örneğin bir Max Factor ya da bir Maybelline maskaranın fiyatı 35-40 civarıysa bunun da fiyatı 50 lira, 55 lira civarında. Oldukça sevdiğim bir ürün oldu. Hiçbir şekilde de göz altınızda dökülüp siyah siyah pul pul, pul pul dökülmeler yapmayan bir maskara. İlk ürünüm olduğu için sevdim. Pupa markasına daha da sık bakabilirim artık. Bobbi Brown'un Finishing Powder'ının Porcelain Pearl rengi. Gördüğünüz gibi birçok tatlı pastel tonunu içeren bir pudra bu. Bitiş pudrası olarak kullanılıyor ama aynı zamanda da cildinizdeki renk eşitsizliklerini giderdiğini vaat eden bir pudra bu. Gördüğünüz tüm renkler arasında sadece şu soldaki beyaz içerisinde hafif ışıltılar içeriyor. Diğerlerinin hepsi mat. Ben bunu makyajım bittikten sonra T bölgemde ve göz altımda çok hafifçe, çünkü göz altıma çok fazla pudra uyguladığım zaman o kısmı sabitlemek için bu sefer olduğundan daha yorgun gözüküyorum. O nedenle çok çok az, yani fırçanın en son kalan kısmını göz altıma uyguluyorum ve T bölgeme uyguluyorum. Karma bir cilde sahip olmama rağmen ve birçok bugüne kadar pudra deneyimlememe rağmen Bobbi Brown'un bu ürününü son derece sevdim. Renk eşitsizliklerini giderme konusunda çok fazla bir faydasını gördüğümü söyleyemem ama çizgilerime dolmuyor, yorgun göstermiyor, cildimi gün içerisinde yağlanmasını çok çok iyi şekilde kontrol altına alıyor. Eskiden bugüne kadar Shiseido'da kullandım, Rimmel London'ın uygun fiyatlı Stay Matte pudrasını da kullandım. Mutlaka gün içerisinde tekrar tazelemem gerekiyordu ve çantama atmam gerekiyordu. Bobbi'nin bu pudrasını hiç öyle bir şey yaşamadım. Sabah makyajımı yapıyorum, sabitliyorum ve çıkıyorum. Hiç çantama atmama gerek kalmadı. Memnun kaldığım için de favorilerime eklemek istedim. Kozmetikleri bitirdiğimize göre şimdi size bu ay çok severek kullandığım teknolojik bir üründen bahsedeceğim. Benim teknolojik ürünlerle aram oldukça iyidir, takip edenler bilirler. Bu ayda oldukça kullanışlı bulduğum Chromecast'in Audio ürününden bahsedeceğim. Daha önce bahsettiğim Chromecast gibi değil bu. Çünkü onu biliyorsunuz televizyona bağlıyorduk ve video aktarıyorduk ve videoyu televizyondan izliyorduk.
Bu ürünü hoparlörünüze bağlıyorsunuz veya bir müzik sisteminize bağlıyorsunuz. Bağladığınız andan itibaren o aletinizi akıllı bir cihaza dönüştüren bir ürün bu. Telefonunuzdaki Google Müzik olabilir, Spotify olabilir, hangi müzik programını kullanıyorsanız o müzik programını bu hoparlöre bağladığınız cihazla direkt olarak müziklerinizi hoparlörünüze aktarabiliyorsunuz. Oldukça da uygun bir fiyatı var. Yaklaşık 35 dolar gibiydi fiyatı ben satın aldığımda. Çok pratik bir ürün. Hani seyahate giderken de belki yanınıza götürebilirsiniz. Oldukça kullanışlı. Müzik dinlemeyi seviyorsanız benim gibi. Ben çünkü sabah kalkar kalkmaz hemen telefonumdan müzik açtığım için son derece kullanışlı. Çünkü ekstra bir televizyona veya bilgisayara ihtiyacınız yok. Tamamıyla en önemli özelliği bu. Bu favoriler videomda bir değişiklik yapmak istedim. Çünkü son zamanlarda ne zaman Snapchat'ten paylaşsam çok fazlasıyla ekran görüntüsü alındığını fark edince ben de dedim ki mutlaka favoriler videoma eklemeliyim. Bu arada beni Snapchat'ten takip etmeyenler varsa şuraya ve aynı zamanda da videonun açıklama kısmına linki ekleyeceğim. Ne çok fazla ekran görüntüsü alınıyordu Merve derseniz son zamanlarda favori iki dizim. Bunlardan ilki 11.22.63. Evet, dizinin ismi bu. Biraz değişik. 11.22.63 olarak dizinin ismi geçiyor. Stephen King'in kitabından uyarlanmış, J.J. Abrams'ın yapımcılığını yaptığı ve başrol olarak da James Franco'nun oynadığı bir dizi bu. Çok fazla tabii ki size anlatmayacağım çünkü o zaman esprisi kaçar. Sadece Kennedy suikastı ile ilgili ama böyle düşünmeyin, çok çok enteresan bir dizi. O yüzden eğer benim biraz olsun dizi zevkime güveniyorsanız mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Zaten 8 bölümlük mini bir dizi bu. Beğeneceğinize eminim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bununla beraber bir tane daha favori dizim var. Eğer FBI dizilerini seviyorsanız ama yine bu da biraz önce bahsettiğim gibi çok böyle klasik bir FBI dizisi değil. Yine çok enteresan hikayeler dönen bir dizi bu. Onun da adı Blindspot. Yine mutlaka Blindspot'u da indirip izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten bir bölümü izlediğiniz zaman hemen aynı gün içerisinde ikinci ve üçüncü bölümü de izlemek istiyorsunuz. Bu diziyi de ikisini de izlerseniz ve beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Son zamanlarda severek kullandığım bir aplikasyon, bir uygulamadan da bahsetmek istiyorum size. İsmi Duolingo. Duolingo aslında dil öğrenebileceğiniz bir uygulama. Ben bu uygulamayı ablam sayesinde keşfettim. Çünkü ablam hiç dilini bilmediği bir ülkeye yerleşti ve bir kursa yazılmadan önce de ufak tefek böyle pratik yaparım diye bu uygulamayı bulmuş. Bana ilk söylediği zaman açıkçası ben aslında biraz hala öyle düşünüyorum. Yani bir uygulamadan ne kadar hiç bilmediğiniz bir dili öğrenebilirsiniz. O konuda çok emin değilim ama kullananlar hiç bilmedikleri bir dili çok da iyi başlangıç seviyesinde öğrendiklerini söylüyorlar. Ben sıfırdan bir dil öğrenme konusunu açıkçası tecrübe etmedim bu uygulamayla ama zaten hali hazırda öğrenmiş olduğunuz ya da yeni öğrenmeye başladığınız bir dil varsa pratik yapmak anlamında çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Ben İngilizce ile ilgili zamanla biliyorsunuz insan konuşmadıkça falan biraz unutabiliyor, kelimeleri unutabiliyor, kalıpları unutabiliyor. Pratik yapmak gerekiyor. Dil biraz nankör bir şey. Yani kullanmadıkça ve pratik yapmadıkça unutabildiğiniz bir şey. O yüzden ben İngilizce dilini seçtim ve gün içerisinde telefonumla oturup oyun oynayacağıma, onunla zaman harcayacağıma, zaten oyun gibi o kadar eğlenceli ki sizi gerçekten böyle harekete geçiren bir şey. Bir Soruyu çözdüğünüz zaman hemen bir tane daha geliyor ve farklı farklı sorular geliyor size. Ve hani bu soruları çözdüğünüz zaman da bir puan kazanıyorsunuz. Yani birazcık daha böyle oyunlu ve eğlenceli bir uygulama olduğu için kesinlikle ders çalışmak gibi değil. Söz veriyorum size, hiçbir şekilde sıkılmayacaksınız. Hani oyunla vakit kaybedeceğimize telefonumuzda belki böyle bir uygulamayla zaten yeni öğrendiğimiz ve pratik yapmamız gereken bir dil ya da çok önceden öğrendiğimiz ama yavaş yavaş unuttuğumuz bir dili bu şekilde bu uygulamayla bence pekiştirebiliriz diye düşünüyorum. Tavsiye ederim size de. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmına tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini ekleyeceğim. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş, stil ve bu tarz favoriler videoları için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.